Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı, çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Arası çikolatalı, tatlı ama mayalı bir çörek yapıyoruz. Şimdi e, hamurumuzu hazırlayalım. Bir su bardağı süt, bir su bardağı su. Sıcağa yakın olacak arkadaşlar. Ilık olacak mayalanması açısından. Çok ılık değil ama daha çok sıcağa yakın diyebilirim. üç yemek kaşığı toz şeker atıyorum. Bir paket instant maya döküp arkadaşlar bir beş on dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekliyoruz. Biraz karıştıralım. Şekerle maya birbirine geçsin. Daha sonra bekliyoruz arkadaşlar. Maya aktifleştikten sonra bir su bardağı ayçiçek yağını karıştırma kabımıza koyuyoruz. Unu ilave edeceğiz arkadaşlar. Ben toplamda altı su bardağı un kullandım. Ama sizin Siz yine e, ele yapışmayan güzel bir hamur elde etmek için kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bardak ölçüm iki yüz milimdir. E, yumurta vesaire olmadığı için e, birebir tutabilir un ölçünüz ama ununuza göre de farklılık gösterebilir. O yüzden mutlaka kontrollü ekleyin. Güzelce bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Uzun süre yoğurmamız çok önemli. Ben yaklaşık beş dakika kadar makinede yoğurtturdum. Daha sonra tezgahıma alıyorum ve iki eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. İki eşit parçaya bölmemdeki amaç bir tarafı kakaolu yapacağım, bir tarafı sade yapacağım. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz attım hamura. Onu da e, malzemeler kısmında yazacağım. Atlamışım arkadaşlar atarken. Şimdi ayırdığım hamurun yarısına iki yemek kaşığı kadar kakao koydum ve makinede güzelce yoğurtturdum. Bir tane kakaolu, bir tane sade hamurumuz var. Üzerlerini streç film kapatıp mayalarının gelmesi için bir yarım saat kırk beş dakika kadar bekliyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Yorum yaparsanız etkileşim için çok önemli. Lütfen yorumlarınızı da bekliyorum. Bu şekilde mayası gelen hamurlarımızın e, bu maya kokusunu almak için biraz e, yoğuruyoruz arkadaşlar. İlk önce kakaolu hamurumuzu açacağız. Yani bir yağlı kağıt üzerinde açacağım ki onu daha sonra beyaz e, sade hamurumun üstüne alırken zorluk yaşamayayım.
Biraz zor açıldı açıkçası yağlı kağıt sürekli kaydığı için ama e, bu şekilde yapmazsak tezgahtan almam biraz zorlaşacaktı ve şekli bozulur diye açıkçası tereddüt ettiğim için yağlı kağıdın üzerinde açtım. Dikdörtgen bir şekil veriyoruz. Merdane yardımıyla yavaş yavaş şeklimizi büyütüyoruz arkadaşlar hamurumuzu. Gördüğünüz gibi elimizle de düzeltebiliriz. Bu şekilde olması yeterli. Onu bir kenara alıyorum arkadaşlar. Daha sonra e, sade olan hamurumu alıyorum ve onu da aynı şekilde bir merdane yardımıyla, bakın bu daha kolay açılıyor. Büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Yaklaşık ikisi de aynı büyüklüklerde olacak. Zaten güzel eşitlemişim. O yüzden ikisi de aynı büyüklükte oldu. Bu şekilde dikdörtgen bir şekil verdik. Çok ince olmuyor arkadaşlar. E, hafif kalın oluyor. Şimdi kakaolu hamurumu üstüne ters çevirdim. Elimle biraz düzeltiyorum. Daha sonra da merdane ile biraz daha açıyorum. Mayalı bir hamur olduğu için toplanma olabiliyor. O yüzden mutlaka bu son düzeltme işlemlerini yapın arkadaşlar. Bir de benim e, yaptığım açıda kamera olduğu için biraz zorlandım. Siz benden daha rahat açabilirsiniz. Ortasına da, daha doğrusu bir tarafına böyle dikine e, kahvaltılık çikolata sürüyorum. E, bu çok güzel akışkan oluyor piştikten sonra. İsterseniz fındık ezmesi gibi şeyler de sürebilirsiniz. Bir rulet yardımıyla gördüğünüz gibi diğer yarısına da uzunlamasına şeritler atıyorum arkadaşlar. Ve bu şeritleri büküyorum. Bu şekilde hepsini büküp arkadaşlar güzel bir şekil vermek için bu işlemi yapıyoruz. Biraz işte mayalı olduğu için elimle tutuyorum ki kıvrımlar bozulmasın. Hepsini büktük arkadaşlar. Çikolatalı kısımdan büktüğümüz kısma doğru rulo yapıyoruz. Aslında çok kolay ve görselliği çok güzel, lezzeti de efsane. Bu tatlı çöreği mutlaka deneyin. Çok az bir süt aldım kaseye arkadaşlar. Kızarması için üzerine sütle, yani yumurta kullanmadım, süt sürüyorum üzerine. Yumurtanın hoş bir görüntü vermeyeceğini düşündüğüm için sütle kızartmayı tercih ettim. Bu şekilde iki yüz derece alt üst ayarda ısınmış fırına gönderiyorum arkadaşlar.
Fırından çıktı, gördüğünüz gibi şekli muhteşem. Tadı da aynı böyle Alman pastası gibi bir tadı var arkadaşlar. Mayalı bir hamur içerisinde harika çikolata lezzeti. Çocuklarınızın bu tarife bayılacağına eminim. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Siz kesmek için soğumasını bekleyin. Ben biraz acele ettim. O yüzden mutlaka soğukken kesip dilimleyin. Afiyet olsun.